Kömürün üzerine limon sıkarsanız ve ne olduğunu görürsünüz. Süpermarket sahipleri çıldırıyor. Çünkü bunu öğrenirseniz benzine ihtiyacınız olmayacak. Çok teşekkürler. Başlamak için bir parça kömür alın. Kullanılmaması gerektiğini unutmayın. Onu bir plastik torba ya da eski bir beze koyun. Bana nereden baktığınızı söyleyin. Bu videonun sonunda size kocaman bir kucaklama göndereceğim. Kömürü iyice ezdikten sonra bir kap ve bir elek alın. Büyük parça parçalara ayırıp sadece toz kısmını elde edin. Sonra bir limon alın. Tercihen bol asitli olsun. Limonun iki tarafından da sıkın. Tamamlandı. Şimdi içine bulaşık deterjanı ekleyelim. İstediğiniz markayı seçebilirsiniz. 2 kaşık ekleyin ve hafifçe karıştırın. Bu tavsiyeyi daha da güçlendirmek için bir çorba kaşığı kabartma tozu ekleyin. Ama yoksa sorun değil. Şimdi her şeyi iyice karıştırın. Siz homojen olana kadar devam edin. Ve emin olun, siz ya da tanıdığınız birinin bu sorunu yaşadığı olmuştur. Ben bu ipucunu öğrendikten sonra paramı kurtardım. İstediğiniz kıvama ulaştığınızda karışımımız hazır. Peki ne yaptık? Az önce mükemmel bir ev yapımı yağ çözücü hazırladık. Tavalardaki en zor lekeleri bile kolayca ortadan kaldırıyor. İnanıyor musunuz? Şu tavaya bakın. Tamamen lekeli. Atmadan önce neredeyse kaybolmuş görünüyordu. Ama bu karışımla kötü durumdaki herhangi bir tavayı kurtarmak mümkün. Karışımı tavanızdaki lekelerin üzerine dökün. Yüzeydeki lekeleri kolayca kaybolduğunu hemen göreceksiniz. Ama bekleyin. Biraz daha devam edin. Daha sonra daha uzun süre yanmış en sert parçaları çıkarmak için tavayı iyice ovun. Görüyorsunuz, zahmetsizce çıkıyor ve tavaya zarar vermiyor. Sadece ilk denememe bile sonuç inanılmaz. Herkesin evinde bulunan malzemelerle yepyeni gibi görünen bir tava elde edebilirsiniz. Bundan sonra en iyi ev yapımı yağ çözücü hazırlamış oluyorsunuz. Artık etkisiz ve verimsiz pahalı ürünlere para harcamanıza gerek kalmayacak. Yarın beyaz gömleğinizdeki sarı lekeleri çıkarmak için bir ipucuyla geri geleceğim. Veda etmeden önce bu tavsiyeyi puanınızı 0'dan 10'a kadar bırakmayı unutmayın. Böylece daha fazla ipucu istiyorsanız yorum yapın. Ben de daha önce öncelik vereyim. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman bir kucaklama. Bu tarz videolar için beni takip et.